Yine bir şeffaf slime. İçinde çubuğuylaymış. Geçen gün bundan ben kullanmıştım. Ha evet. Slime seti yaptık ya arkadaşlarım. Galiba atacağım seni. Öyle görünüyor. Nasıl bırakmışım ben bu çubuğu burada? Çubuğu da atalım mı? Güzel bir slime'dı arkadaşlarım. Aylardır bekletiyordum. Belki de yaptığım en güzel şeffaf slime'lardan biri buydu. Ya, biri bu değil, buydu. En güzel şeffaf slime'ım buydu arkadaşlarım. Sanırım buna da renk eklememiştik değil mi? Simin ve şu içine eklemiş olduğum yıldızların rengi midir bu? Yani boyalarım arasında benim böyle bir rengim yok. Çok güzelmiş. Atacak olduğum için atmasam arkadaşlar şöyle birazcık saklasak mı, ne dersiniz? Yani bir daha yaparız, yapamayız. Dünyanın bin türlü hali var. Böyle bir güzel slime belki bir daha elimize geçmez. O yüzden bir şans daha verelim arkadaşlarım. Şans vermeye bile gerek yok. Bu slime harika değil de ne? Bu kadar güzel, bu kadar sorunsuz bir şeffaf slime gördük mü biz? Ben görmedim. Sizler mutlaka görmüş ve hatta yapmışsınızdır bile. Benim hayatımda yapmış olduğum en güzel şeffaf slime olarak bu tarihe geçecek. O yüzden tarihi biraz daha yaşasın diye tekrar kabına alıyorum. Kapağını kapatıp bekletiyorum. Devam. Sanırım yeni eve gelecek olan bir slime daha. Renk muhteşem. Böyle bir renk olabilir mi ya? Arkadaşlar mümkün değil atamam ama şimdi diyeceksiniz ki çoğaldı. Atmadığın slime'lar. Aa, iki parçaymış. Birini atsak mı? Parçalanıyor evet. Tamam soğuk dedik, öyle dedik, böyle dedik ama böyle bir slime'da göz göre göre bekletemem. O zaman ne yapıyorum bakın. İki tane slime olduğu için hemen yan tarafına başka bir partner buluyorum. Aynen bu şekilde slime koleksiyonum için yeni evime doğru gidiyorlar. Yola çıktılar bile. Evet, efsane bir slime geliyor arkadaşlar. İşte bu benim en kıymetlilerimden ama slime özelliğini iyice kaybetmiş. Öyle mi desem böyle mi desem. Ay hiç de arkadaşlar, bu mu kaybetmiş slime özelliğini? Ne kadar güzel, hayatımda gördüğüm en güzel cloud slime. Bulut slime. Bu atılmaz arkadaşlar ya. Bilemedim şimdi. Bir pembe bir yeşil bulut slime'ımız var. Bir de bu renk oluversin. Hatta bunun rengini de değiştiririz. Belki bir challenge daha yaparız. Ne dersiniz? Bakın diğerleri ses çıkarmıyordu. Bu ses de çıkartıyor. Atmıyorum. Bizimlesin slime'cım. Yola devam. Evet arkadaşlar, atmıyorum. Bu slime bizimle geliyor. Beton slime. Hadi gelin hemen deneyelim. Neyle deneyebilirim ki? Metal bir şey arıyorum böyle ses çıkarsın ki. Size göstereyim o sesi. Bakın cezveyle kırmayı deneyeceğim. Bakın altında ne var arkadaşlarım. Bunun başka renkleri de vardı. Bir türlü yapamadım. Hadi bana hatırlatın da şunun devamı da yapalım arkadaşlarım. Bu fishbowl slime'dı. Gerçek fishbowl slime'dı hem de. Çıkartamıyorum. Dedim ya. Beton beton arkadaşlarım. Üzerinde fındık ceviz kır yani o derece sert. Korkuyorum cam ya bu kap. Kırılacak, elimde kalacak. Çok sert dedim ya arkadaşlarım. Şuraya da yapışmış. Orayı kaldıramıyorum. Bakın altta ne kadar güzel gözüküyor. Fishbowl'lar işte burada. Yeniden hayata döndürebilirim bu fishbowl'ları. Hadi sizin bana vermiş olduğunuz bir güçle bir hamle yapayım. Yok olmuyor. Islatmam lazım. Ama şu anda da size göstermem lazım. Islatırsam bekletmem lazım. Bizim o kadar vaktimiz yok.
Sabaha video lazım arkadaşlarım. Bakar mısınız? Fishbowl'ların kurtarılacak bir tarafı kalmamış arkadaşlarım. Ancak bunu çok kaynar sıcak bir suda bekletirsem ona da gerek yok. Çünkü bu birazdan çöpe aylardır bekliyor. Ne zaman yaptım bile hatırlamıyorum. Bal peteği gibi olmuş. Bakar mısınız şuralara? Çıkmıyor arkadaşlar. Slime kabımdan çıkar mısın? Kabımı bana geri ver. Ha, gerçekten tabağı kıracağım diye korkuyorum. Hadi bakalım. El mi yaman, bey mi yaman demişler. Evet, olmuyor arkadaşlar. Bunu böylece bıraktım. İçerisine su dökeceğim, bekleteceğim ve sonucu sizlerle paylaşacağım. Devam edelim. Zaten çok az slime'ımız kaldı. Evet, burada yarısı bu renk değiştiren slime'dı arkadaşlarım. Hatırladınız mı? Harika bir görüntü değil mi arkadaşlarım? Harika bir slime. Oo, tam da ortadan ikiye ayrıldı. Sıradaki slime'ım sulanmış arkadaşlar. Bekleye bekleye sulanmış ve bu bir galaksi slime'dı. Bakın tam bir galaksi değil miydi arkadaşlarım? Galaksi slime yapmayı çok seviyorum. Sizler de isterseniz yeni galaksi slime'lar yaparım. Bu çöpe gidiyor. Paramparça çünkü. Ve burada bakın. Ay, yine bir altın slime karşımıza çıktı arkadaşlar. Oo, bu ne? Cıvıklaşmış iyice. Tam bir çöplük slime arkadaşlarım. Evet, hakkını layıkını vermiş. Tamamen bir çöplük slime. Ve bu altın slime da çöpe gidiyor. Evet, hepsi bu kadar. Çöpe gidecek olan slime'ların hepsi bu kadar. Şimdi birazdan size çöpe atmadığım slime'ları göstereceğim ama onun öncesinde karıştıracak olduğumuz, yani çöpe atacak olduğumuz iki slime'ımız daha var. Hani sona saklıyoruz dedik. Bu senin slime setimi bozup da yapmış olduğu şu slime çorbası bir. İkincisi de işte bu. Wow, üzeri sünger olmuş. Evet. Biraz daha bekletseymişim üzerine bir parmak köpük birikecekmiş. O da süngerleşecekmiş zamanla. Bu slime daha çok yeni yaptım. Ha, şununla beraber yaptık. Evet, şu mavi slime'la beraber yaptık. Beyaz tutkal versus şeffaf tutkal slime challenge'da yapmıştık. Bakalım. Oo. İşte böyle arkadaşlar. Ben böyle neyi gözümde büyütürsem, neyi översem, böyle neyi abartırsam, neye güzel dersem. Böyle, oo. Gördünüz mü? Bu mu güzel? İşte böyle bir şeyle karşılaştım. Şimdi sırada ne var? Bu senin slime setini bozarak yapmış olduğu slime var. Bakalım nasıl görünüyor? Alttan nasıl görünüyormuş? Siyah slime'lar, yıldız. Ay, çok güzel arkadaşlarım. Alttan görüntüsü de çok güzel. Arkadaşlar slime'ımız taşmış. Balkonu bir görseniz buradan taşan parçalar balkona yapışmış durumda. Yarın işi gücü bırakıp bir de balkon temizleyeceğim. Öylece yere bırakıvermiş arkadaşlar. Altına bir poşet falan serseymiş, bir tepsi falan koysaymış. Böylece ters çevirdim. Böyle yapmasa mıydık? Nasıl karıştıracağım bilmiyorum. Yalnız henüz şu ana kadar bir sürpriz çıkmadı arkadaşlarım. Hani nerede sürpriz? Enteresan bir görüntü var arkadaşlarım. Değişik. Bu da bir e, galaksi görünümünde bence.
Ama biz en çok yüzünü merak ediyordum. Hay Allah. Slime üzerini gözlemleyecektik. Altıyla devam ettim arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Hemen bakalım. Çok fazla bir kuruma yok. Şu evalar birazcık işi bozuyor arkadaşlar. Ayırıp ayırıp aslında şimdi slime'ı çorba yaparken karıştıracağım ya. Bana çok da rahat vermeyecektir ama hala sürprizi bulamadım arkadaşlarım. Sürprizi gören var mı? Yoksa bunlar mıydı sürpriz? Olamaz. Yoksa bunların içine bir şey sakladı. Olamaz arkadaşlarım ama çok güzel, bakın slime harikaymış. Slime altı gayet güzel. Hadi bakalım bulalım şu sürprizi. Sürpriz neredesin? Yok. Sürprizi gören var mı? Sürpriz nerede? Yok. Yok. Hadi mıncıklayalım mıncıklayalım sürprizi bulalım. Oh, hayır, beni yanılttın. Tabii ki sen sürpriz olamazsın. Ah, şurada bir şey buldum. Bunu saklamış meğer. En sevdiklerimden Care Bears Squishy. Oley, yaşasın, işte sürprizi buldum. Teşekkürler Buse'ciğim. Dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs. Harikaymış. Şöyle yapalım. Dım tıs dım tıs dım tıs. Arkadaşlar bayılırım Care Bears. Hadi hemen açalım mı? Açalım mı? Slime'ımla oynadıktan sonra mı açalım? Ne dersiniz arkadaşlarım? Hem squishy'miz olacak hem de Care Bears karakterimiz olacak. Care Bear karakterlerine bayılırım arkadaşlarım. En çok sevdiğiniz karakter hangisiydi? Geçen açtığımda size sormuştum. Uykucu, sevimli, gökkuşağı ayısı. Açamıyorum. Slime oynadım. Slime'ın içine bazen bebeğe kullanıyorum arkadaşlarım. Sanırım bunların içinde de varmış. Ellerim kaygan kaygan, o yüzden paketimi açmakta biraz zorlandım. Ve paketimin sanırım tırtıklı yeri yokmuş. Evet, hazır mıyız? Nasıl bir çöplük slime oldu arkadaşlarım bu? Bakalım bize şimdi hangi ayıcık çıkmış? Kahverengi. Oo, sevgili ayı çıkmış. Muhteşem güzel. Hadi sevimli ayıcık bize kalp atışını göster. Böyle mi atıyor senin kalbin? İşte arkadaşlarım bu kalp sizin için. Uuu, çok güzel. Bütün arkadaşlarıma bu kalbi gönderiyorum. Harika değil mi? İçinde su varmış. Squishy'lerimi inceleme videosu yakında gelecek arkadaşlarım. Hepsini keseceğiz ve içlerini inceleyeceğiz. Tabi isterseniz. Teşekkürler Buse. Bunlar da çöpe gitsin. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, benim çöplük slime'ım bugün bu şekildeydi. İlerleyen günlerde artık bu evde değil. Bir nostalji yapacağız arkadaşlarım. Bu videoları izleyip yeni evimize geçtiğimiz zaman hep birlikte zaten sizlerle adım adım paylaşacağım her şeyi. Gidişimizi, bu evi toparlayışımızı, oraya yerleşimizi, her şeyi göstereceğim. Evet, geri sayım başladı arkadaşlarım. Ben diyeyim on gün, siz deyin yirmi, bilemediniz bir ay, en geç iki aya taşınmış oluruz arkadaşlar. Ay bu ne biçim espri oldu arkadaşlarım. Hadi bakalım veda zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ay challenge'ımızın sonucunda arkadaşlarım bir dakika bekleyin bekleyin. Bunlar çöplük slime'ımız. Şöyle bir dursun. Şimdi gelsin bakalım kimler doğru tahmin yaptı? Kimler çöpe atılmaktan kurtulan slime'ların sayısını bildi? Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hepsi bu kadar arkadaşlarım. Tam sekiz tane slime çöpe atmaktan kurtarmış. Evet, şimdi veda zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi, işte bu şekilde beğenin ki motivasyonum artsın arkadaşlarım. Sizler için daha güzel videolar hazırlamam için motivasyonun artması gerekiyor ve moralimin yüksek olması gerekiyor. Bunun kaynağı tamamen sizsiniz. Siz varsanız ben de varım arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlarım. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Evet, bu slime'ı da bekletmiyoruz arkadaşlarım. Aynen bu şekilde fıyttırı vereceğim, çöpe atacağım arkadaşlarım. Sizce çöpe atmakla doğru mu yaptım? Yoksa biraz daha bekletip gözlemlemeli miydim canlarım? Hop, hadi gel gel, gidiyoruz çöpe, gidiyoruz çöpe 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 çöpe.